Ey gönül, ey gönül, seni senden daha iyi bilen, sana senden daha yakın Rabbim var. Üzülme, kırılma. Seven sevdiğini yüzüne değil, huzura davet eder, unutma. Sabrın ve nasibin olduğu sürece sevda Allah tarafından yazılanla özeldir. Ve sevmek helal olunca ibadettir. Ey gönül, adı düşerse sol yanına bir ah kendine, gözleri deyince yüreğine, haya et edebinden, ömür boyu sevmeye niyetlenmek varken, sakın kalpte bir sızı, aklında bir yokluk olma, sözünde, özünde ve yüreğinde. Onunla aynı duanın içinde olmak olsun. Dualarında hep dilerim onu gönlüme düşüren Rabbim, onu benden daha çok sevsin, olsun. Ey gönül, olması gerekenler zaten oluyor. Sen hep hayırlısı için dua et, olur mu? Umudunu asla yitirme. Bilirim sevmek zor iş. Sen güne aydın ile başla, tevekkülden asla vazgeçme. Muhakkak huzur sana da uğrayacaktır. Demini almış seni hak yoluna vesile eden bir yürek. Bak tam bitti derken her şey yeniden başlıyor. Ey gönül, sözün sadakat, ruhun huzur dolsun. Yol arkadaşın helalin, tek gayeniz Allah'a giden yol, buluştuğunuz yer ise Mubetullah olsun. Mubetullah olsun.